Selamünaleyküm. Ee, Ettehiyyatü duasını birlikte okuyacağız Allah'ın izniyle. Ettehiyyatü. Bakın burada hi'nin mahrecine dikkat edin. Hi şeklinde çıkacak. Ha, hi, hu. Ettehiyyatü. Buradaki y'yi bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi var. Tul lillahi. Bakın buradaki çekerimiz bir elif miktarı uzatma olduğunu gösteriyor. Bir de bakın burada esre olduğu için harekemiz, biz buradaki lamı ince okuyoruz. Lillahi değil, lillahi. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu. Burada V'yi direkt sağa şeddeliyorsunuz. Aradaki elif okunmuyor. Ve salavatu. Buradaki elif de vav'ın bir elif miktarı uzatması. Ve tayyibatu. B'de bir elif miktarı uzatma var. Ve tayyibatu. Esselamu derken bakın L'de bir elif miktarı uzatmamız var. Aleyke. Ayının mahricini güzel çıkarıyoruz. Aleyke eyyühen nebiyyü. Bakın bu aradaki elif okunmuyor. Direkt H'yi N'ye şeddeliyorsunuz. Eyyühen. Eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi. Burada da yine şu aradaki elif okunmuyor. Ve tu'yu direkt buradaki lama şeddeliyoruz. Bir de bakın buradaki lamı kalın okuyoruz. Neden? Önceki harfimizin harekesi ötrü olursa kalın okunur Allah lafzı. Ve rahmetullahi ve berekatuh. Burada durabilirsiniz. Bakın nokta konulmuş. Berekatuh derken K'nin bir elif miktarı uzatması var. Sonu da cezimli bitiriyoruz durduğumuz için. Esselamu. Esselamu derken L'nin bir elif miktarı uzatması var. Meddi tabimiz var.
Aleyna, aleyna derken bakın L'de uzatma var. Ve ala, yine L'nin çekeri var bir elif miktarı. İbadillahi salihin. Bakın burada ibadi derken B'nin uzatması var bir elif. Dillahi. Burada da uzatmamız var ve buradaki lamı ince okuyoruz. Neden? Önceki harfin harekesi esre olduğu için. Hemen buradaki hi'yi çarpacağız. Bakın his salihin. Sa'yı uzatıyoruz bir elif. Hi'yi de uzatıyoruz. Çeker var. Ve burada nokta olduğu için, duracağımız için hemen burayı cezimle bitiriyoruz. Salihin. Sonunu cezimle bitirerek okuyoruz. Eşhedü elle. Bakın burada cezimli nundan sonra lam harfi geldiği için bila gunne tecvid kuralı olmuş. Hemen bakın şeddeliyorum. Buradaki el, en, l demiyorum. Elle diyorum ve buradaki l'yi bir elif miktarı uzatıyorum. İlahe derken L'de bir elif miktarı uzatma var. İllallahu. Yine burada bakın Allah lafzında uzatmamız var. Ve eşhedü. Burada uzatma yok. Enne. Buradaki şeddeyi bir elif miktarı tutun. Muhammeden abduhu. Buradaki hu'yu uzatıyoruz bir elif. Neden? Çünkü önceki harfi harekeli gelmiş. Ve rasuluh. Ve sonunda duracağımız için burayı cezimli bir şekilde bitiriyorum diyorum. Şimdi e, tüm olarak Ettehiyyatü'yü bir okuyalım. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Burada duruyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin.
Yine burada duruyoruz. Eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde okuyoruz. Çok zor bir dua değil aslında ama biraz karıştırıyoruz kelimelerin yerini. Bunun için ilk etapta ezberlerken lütfen bakarak ezberleyin. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde okuyoruz. Son bir kez daha tekrar edelim. Ezberlemek isteyenler için Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde okuyoruz. Amin diyelim. Şimdi bir de anlamına bakalım birlikte.
Manası ne demek ettehiyyatun? Bütün dualar, senalar, bedeni ve mali ibadetler Allah içindir. Rahmet ve bereket ile selam senin üzerine olsun ey Nebi. Selam ve selamet bize ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ibadet edilecek yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Anlamı da bu şekildeydi. Ettehiyyatü çok zor değil dediğim gibi, fakat birazcık okurken e, kelimeleri ardı ardına gelirken e, biraz zorlanıyoruz. Çünkü durak yok. E, bol bol tekrar yaparak e, sadece bir tane önemli tecvid kuralımız vardı. Bakın N, L değil de L şeklinde bilagunne kuralımız var. Bu şekildeydi ettehiyyatü. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.